Her işittiğini başkalarına söylemek, insana günah olarak yeter. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu mübarek hadisi şerifinde de İslam ahlakının iki önemli prensibine birden işaret buyurulmaktadır. Bunlardan birincisi, diline hakim olmaktır. Mümin kişi, yerli yersiz konuşmayı, her söze atılmayı kendine yakıştırmaz. Hele yalan ve iftiradan, dedikodudan ve söz taşımaktan, ateşe düşmekten korktuğu gibi korkar. İkinci prensip, her duyduğu söze inanmamaktır. Mümin kişi, duyduklarını evvela din ve akıl süzgecinden geçirir. Özellikle İslami hassasiyeti zayıf, harama helale dikkat etmeyen kişilerin getirdiği haberleri, sözleri ihtiyatla karşılar. Kendisinin tereddütle karşıladığı şeyleri elbette başkasına da aktarmaz. Cenab-ı Hak, ayet-i kerimede dinin ölçülere hassasiyet göstermeyen kişilerin getirdiği haberleri araştırmadan kabul etmememiz gerektiğini bildiriyor. İyice emin olmadan, delilsiz, mesnetsiz konuşmak, böyle söylenmiş sözleri nakletmek büyük günahlara ve fesada sebep olur. Müslümanın vakarı önce konuşmada kendini belli eder. Gevezelik, lafazanlık bu vakara aykırıdır. Allah korusun, ahirette de insanın başına olmadık işler açar. Nitekim ya hayır söyle ya sus buyurulmuştur.